Asgari ücrete gelen yüzde elli beşe yakın artışın zincirleme etkileri de görülmeye başlandı. Trafik sigortasında yaralanma, ölüm durumunda ödenecek tazminatlar da arttı. Sigortacılar da en az asgari ücret artışı kadar zam talep ediyor şimdi.
Araç fiyatları çok arttı, parça fiyatları çok arttı. Asgari ücrete gelen zamla bizim zararımız büyüyecek.
O nedenle sigortacılara göre trafik sigortasında yeni yılda prim artışı kaçınılmaz oldu.
Zaten yüksekti, daha da zorlanacağız.
Beklentimizin üstünde bir hasar olursa bu rakam yüzde seksen ile yüzde yüz yirmiyi benim görüşüme göre de bulabilir.
Çünkü trafik sigortası sadece maddi hasar ödemiyor.
Bedeni hasar dediğimiz ölüm, yaralanma, sakatlık tazminatı da ödüyor.
Ve iki bin yirmi iki yılının tamamında asgari ücrete artış, enflasyon ve kurdaki değişikliklerle hasar maliyetleri yükseldi. Sigorta şirketleri trafik sigortasında topladıkları her yüz liralık prime karşılık yüz altmış sekiz lira hasar ödedi.
Açıklanan rakama göre ilk on aydaki zarar rakamı sekiz milyar T L.
O nedenle asgari ücret sigortacıları yakından ilgilendiriyor ve asgari ücrette ne kadar artış yapılırsa sigorta primlerinde de en az o kadar artışa ihtiyaç duyuluyor.
Asgari ücret yükselince trafik sigortası yükselmesi normal.
Trafik sigortasında bizi iki bin yirmi üç Ocak'tan sonra bir kaos bekliyor.
Çünkü daha şimdiden sigorta şirketleri zarar ediyoruz deyip poliçe yapmak istemiyor.
Bazı şirketler çeşitli bah- bahanelerle poliçe kesmeyerek acentayı ve sigortalıyı mağdur ediyor.